Tutunamadım. Her sabah kalkıp da giydikleri o normal maskeyi yüzüme yapıştıramadım. Adapte olamadım şu denen yaşama. Toplumun bana sunduğu menüye baktım. Okul, iş, evlilik, çocuk, kredi borcu, emeklilik, ölüm. Ne iştahım kabardı ne de elim gitti o tabaklara. Ahlak dedikleri şey var ya, içinde bin tane çelişki, bin tane ikiyüzlülük saklı. Biri sana dürüst ol derken cebinden kul hakkı çalıyor. Biri aile çok önemli derken gizli gizli başka hayatlar yaşıyor. Biri namus diye bağırırken en büyük namussuzluğu işliyor. Ben bunlara ait olamadım. Toplumun bana biçtiği kıyafeti giymedim. Çünkü dikişleri üzerime batıyordu. Kurallarına uymadım. Çünkü kurallar dediğin şey güçlülerin zayıfları zincirlemesi için yazılmıştı. Herkes bir yere tutunmuş, bir yere bağlanmış. Bense elimden kayıp giden bir iple asılı kalmış gibiyim. Tutunamadım. Ve belki de işin en dürüst tarafı bu. Tutunamayan olmak. Ama sahici kalmak.